Sukulent bitkiler etli yapraklı olup kaktüs türlerine benzerler. Fazla boya gitmezler, yandan yavru vererek genişler. Sukulent bitkiler daha çok bol aydınlık, fazla güneş almamak kaydıyla yayvan saksılarda yetiştirilmeyi sever. Hatta birkaç tanesini bir araya getirerek aranjmanlar yapabilirsiniz. Terrariumlarda kullanabilirsiniz. Tabii ki terrariumda kullanırken mutlaka ağzı kapalı kaplar kullanmamalısınız. Çünkü sukulent bitkiler fazla nemli ortamda yaşamayı sevmezler. Dolayısıyla fazla nem sukulent bitkileri mantari hastalıklara yakalanmasına sebep olur. Bu bitkilerde kırmızı örümcek, bit gibi hastalıklardan ziyade fazla nemden, eğer fazla su veriyorsanız aşırı sudan mantari hastalıklar görebilirsiniz. Sukulent bitkileri mümkün olduğu kadar yazın dışarıda kısmi gölgede yetiştirmenizi tercih edin.